Hiç düşündünüz mü? Gördüğümüz evren gerçekten var olan tek evren mi? Belki de nefes aldığımız hava, baktığımız gökyüzü, yaşadığımız an, sayısız alternatif gerçeklikten yalnızca biri. Belki de başka bir yerde bu cümleyi hiç duymamış bir sen var. Ya da bir kararı farklı verdiğiniz için tamamen başka bir hayat yaşayan bir versiyonunuz. Bu düşünce kulağa bilim kurgudan fırlamış gibi gelebilir. Ancak modern fiziğin ulaştığı nokta bu ihtimalin ciddiyetle ele alınmasını gerektiriyor. Paralel evrenler fikri yalnızca hayal gücünü değil, aynı zamanda evrenin temel işleyişine dair en derin soruları tetikliyor. Eğer bu fikir doğruysa bildiğimiz tek gerçeklik kavramı tarihe karışacak. Bilim insanları evrenin sınırlarını keşfetmeye çalışırken aslında iki şeyle karşılaşıyorlar. Birincisi gözlemleyebildiğimiz evrenin mutlak sınırları. Işığın belirli bir hızda hareket etmesi nedeniyle 13.8 milyar yıl önce oluşan evrenin yalnızca belli bir kısmını görebiliyoruz. Bizim için evren yaklaşık 93 milyar ışık yılı çapında bir alan. Ancak bu alan evrenin tamamı olmayabilir. Tıpkı karanlıkta el feneriyle baktığınız küçük bir alanın tüm oda olmadığını bilmeniz gibi. İkinci gerçek ise fizik yasalarının bazı senaryolarda evrenimizin tek olmayacağını söylemesi. Yani gözlerimizin görmediği, teleskoplarımızın tespit edemediği ama matematik ve teorinin işaret ettiği başka evrenler olabilir. Paralel evrenleri düşünmenin birkaç yolu var. Bunlardan biri kozmik enflasyon teorisinin kaçınılmaz sonucu. 1980'lerde Alan Guth'un gerçekleştirdiği bu teori, büyük patlamadan hemen sonra evrenin inanılmaz bir hızla şiştiğini söyler. Fakat bu şişme her yerde aynı anda durmadı. Bazı bölgeler genişlemeye devam etti, bazıları ise durdu. Sonuç sonsuz sayıda baloncuk evren. Biz o baloncuklardan yalnızca birindeyiz. Diğer baloncuklarda fizik sabitleri tamamen farklı olabilir. Atomlar farklı şekilde oluşmuş olabilir ya da yaşamın bilmediğimizden bambaşka formları var olabilir. Bir diğer yaklaşım ise kuantum fiziğinin garip dünyasından gelir. Hugh Everett'in 1957'de ortaya attığı çoklu dünya yorumu, kuantum düzeyinde parçacıklar gözlenene kadar aynı anda birden fazla durumda bulunabilir. Mesela bir deney yaptığınızda yalnızca tek bir sonucu görürsünüz. Ama bu yoruma göre diğer sonuçlar da gerçekleşmiştir. Sadece farklı evrenlerde, yani her seçim, her olasılık evreni dallandırır ve sayısız yeni gerçeklik yaratır. Buradaki asıl çarpıcı nokta bu yeni evrenlerin yalnızca matematiksel bir oyun olmadığı, fizik yasalarının da buna kapı aralayabilmesidir.
Elbette bu noktada herkesin aklına gelen soru şu. Eğer gerçekten başka evrenler varsa onları nasıl kanıtlayacağız? İşte burası hala kapalı bir kapı. Ancak bu kapının aralığından sızan bazı ışıklar var. Kozmik mikrodalga arka planında görülen beklenmedik soğuk lekeler bazı teorisyenlere göre başka evrenlerle temasın izleri olabilir. Kuantum dolanıklığı gibi olaylar bazı fizikçilerin gözünde evrenler arası gizli bağlantıların işareti olabilir diyorlar. Hatta kara delikler bile bu tartışmaların bir parçası. Çünkü içine düşen bilginin bir şekilde korunması gerektiği fikri başka bir evrende yeniden ortaya çıkma ihtimalini gündeme getiriyor. Bütün bu teoriler şu gerçeği açıkça ortaya koyuyor. Paralel evrenler yalnızca bilim kurgu yazarlarının hayal gücünde değil, fizik laboratuvarlarında, teleskop verilerinde ve denklemlerin içinde yaşayan ciddi bir olasılık. Henüz elimizde kesin bir kanıt yok ama matematik bize kapının ardında bir şeyler olabileceğini söylüyor. Bu yüzden belki de asıl soru paralel evrenler var mı değil, onları ne zaman göreceğiz olmalı. Ve o gün geldiğinde gerçeklik dediğimiz şeyin ne olduğunu baştan sona tanımlamak zorunda kalacağız. Peki başka evrenleri görmemiz neden bu kadar zor? Bunun cevabı doğrudan evrenimizin fiziksel sınırlarında gizli. Işığın ve bilginin yayılabileceği maksimum hız ışık hızıdır. Bu sınır evrenin sadece belirli bir kısmını görmemizi sağlar. Eğer başka evrenler varsa aramızda ışığın dahi aşamayacağı kozmik bir mesafe olabilir. Yani onlar bize ulaşamaz, biz de onlara. Ancak bu var olmadıkları anlamına gelmez. Tıpkı okyanusun ortasında yüzen bir adada yaşayan insanların ufkun ötesindeki diğer adaları görememesi gibi. Ufuk gerçeğin sınırı değil, yalnızca görme yetimizin sınırıdır. Kuantum fiziği bu sınırları aşabileceğimiz yönünde ilginç ipuçları sunuyor. Özellikle kuantum dolanıklık deneyleri parçacıkların birbirine anında tepki verebileceğini gösterdi.
Diğer evrenlerde de bir ben var mı? Belki de diğer evrenlerde verdiğimiz kararlar farklıydı. Bambaşka hayatlar yaşıyoruz. Bu varoluşun anlamını baştan sona sorgulatan bir fikir. Tüm bu teorilerin ortak noktası da şu. Paralel evrenler kesin kanıtlanmamış olsa bile mevcut fizik yasaları çerçevesinde mümkün. Yani bugün bilim kurgu gibi görünen şey yarın bilimsel gerçeklik haline gelebilir. Bundan 150 yıl önce kara delikler yalnızca matematiksel bir meraktan ibaretti. Bugün teleskoplarla fotoğrafını çekiyoruz. Belki de 150 yıl sonra başka bir evrenin görüntüsünü izliyor olacağız. Bilemeyiz. Şu anda bildiğimiz tek şey evrenin sandığımızdan çok daha büyük ve karmaşık olduğu. Bizim evrenimiz belki de sonsuz sayıda evrenden yalnızca biri. Ve bu bilgi kapalı bir kapının ardında duran, keşfedilmeyi bekleyen bir gerçeklik gibi. Kapıyı açmak için elimizde anahtar var mı? Henüz değil. Ama anahtarın neye benzediğini, nerede aramamız gerektiğini artık biliyoruz. Ve belki de en heyecan verici olan şey şu. Kapı açıldığında karşımıza çıkacak manzara yalnızca bilim kitaplarını değil, insanlığın varoluş anlayışını da sonsuza dek değiştirecek. Peki ya o kapı gerçekten açılırsa? İlk bakışta basit gibi görünen bu soru insanlığın geleceğini baştan sona değiştirebilecek güçte. Şu an biz varlığımızı yalnızca tek bir evren kuralları çerçevesinde tamamlıyoruz. Doğduğumuz yer, aldığımız nefes, fizik yasaları, zamanın akışı. Hepsi bu evrene ait. Fakat bir gün başka bir evrene adım atarsak tüm bu sabitler yerle bir olabilir. Zaman orada farklı akabilir. Madde bambaşka biçimlerle var olabilir. Hatta yaşam dediğimiz şey tanıdığımız formlardan tamamen uzak olabilir. Bilim insanlarının bu ihtimali düşünürken en çok zorlandıkları nokta başka evrenin doğrudan gözlemlenebilmesinin teknik zorluklarıdır. Çünkü eğer evrenler arasında fiziksel bir sınır varsa bu sınırın yapısı bizim uzay zaman kavramımıza aykırı olabilir. Yani sadece bir teleskop veya bir parçacık dedektörüyle yetinmemiz mümkün değil. Belki de bu sınır ancak evrenimizin başlangıcına dair izler taşıyan kozmik mikrodalga arka planındaki çok ince anomalilerle tespit edilebilir. İşte bu yüzden NASA ve ESA'nın dev teleskop projeleri yalnızca gökyüzünü değil, adeta evrenin perde arkasına bakmaya çalışıyor.
Paralel evrenlerin varlığını kanıtlamak yalnızca bilimsel bir başarı olmayacak. Aynı zamanda insanlık için psikolojik bir dönüm noktası olacak. Düşünün, binlerce yıldır tek ve özel olduğumuzu zannederken bir anda sayısız evrenden yalnızca biri olduğumuzu öğreniyoruz. Bu, tarih boyunca yaşadığımız diğer büyük kırılmalardan çok daha sarsıcı olabilir. Dünyanın evrenin merkezi olmadığını öğrenmek bir devrimdi. Ama paralel evrenlerin varlığı merkez kavramını tamamen ortadan kaldırır. Bazı fizikçiler bu keşfin insanlık için iki olası etki yaratacağını düşünüyor. Birinci ihtimal bizi daha alçak gönüllü hale getirmesi. Yalnız olmadığımızı bilmek evrendeki yerimizi yeniden düşünmemizi sağlayabilir. İkinci ihtimal ise tam tersi. Bazı insanlar bu bilginin ağırlığını kaldıramayabilir. Kendi varoluşunu anlamsız görmeye başlayabilir. Çünkü tek ve eşsiz olma fikri insan psikolojisinde derin güçlü bir yer tutar. Ama bütün bunların ötesinde bu bilgi bize büyük bir fırsat sunar. Daha önce hayal bile edemediğimiz bilimsel ilerlemeler, eğer başka evrenlerde farklı fizik yasaları varsa oradaki enerji biçimleri veya madde yapıları bizim teknolojimizle birleştiğinde bugünkü imkansız dediğimiz şeyler mümkün olabilir. Işık hızından hızlı bir seyahat mesela, sonsuz enerji kaynakları, hatta zamanın yönünü değiştirebilme. Bunlar şimdilik bilim kurgu gibi görünüyor. Ama aynı zamanda paralel evren araştırmalarının kapısını arayabileceği ihtimaller. Belki de şu an biz farkında olmadan o kapının önündeyiz. Araştırma merkezlerinde çalışan bilim insanları teleskopların topladığı verilerde, parçacık çarpıştırmalarından çıkan sayısız ölçüde kuantum deneylerinden elde edilen tuhaf sonuçlar o anahtarı arıyor. Ve bu anahtar bulunduğunda kapı sessizce açılacak. Belki de bir ekran üzerinde beliren verilere, belki de karanlıkta aniden ortaya çıkan bir görüntüyle. Ama ne şekilde olursa olsun o an geldiğinde tüm dünya tarihinin en büyük keşfine tanık olacağız. O gün geldiğinde belki de ilk kez kendi evrenimizin dışına bakacağız. O bakış bize evrenin ne kadar büyük olduğunu değil, bizim ne kadar küçük olduğumuzu gösterecek. Ve belki de bu küçüklük korkutucu değil, aksine özgürleştirici olacak. Çünkü anlam arayışımızın tek adresi bu evrenin olmadığı, varoluşun sonsuz ihtimallerle dolu olduğunu öğreneceğiz. Paralel evrenler belki bugün hala kapalı bir kapı ardında. Ama tarih bize şunu gösteriyor. Her kapı er ya da geç açılır ve insanlık o kapının eşiğinde durduğunda ardında ne olduğunu görmekten asla vazgeçemez.